Abla, bugün hangisinin yaş günü?
En küçüğümün.
Bak sen o kadar sabrettin. Sonunda alacaksın karşılığını. Hepsini tek tek ellerine vereceksin kızlarına.
Hadi hanımlar, mesai başladı. Hadi.
Sen gelmiyor musun?
Siz başlayın. Bir telefon görüşmesi yapmak istiyorum.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Siz mi bana yardım edeceksiniz?
Boş boş oturmaktan çok sıkıldım. Bir işe yarayayım bari.
Sizin dinlenmeniz lazım. İşleri ben hallederim. Size çay koydum. Isırgan otu ve ıhlamur da ekledim. Gebelikte iyi geliyormuş.
Teşekkürler. Kaç yıldır burada çalışıyorsun?
10.
Ailen?
Ben sizin çayınızı vereyim en iyisi.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Amcam odasında mı?
Evet. Yalnız bu saatte rahatsız edilmeyi istemez. Siz bence çayınızı bahçede için. Güneşin son demleri. Kaçırmayın.
Kolay gelsin.
Cahide. Cahide orada mısın?
Konuşmamız gerek. Hemen.
Peki. Sevdin mi burayı?
Yazın daha güzel olacak gibi.
Yazın daha güzel başka yerlere gideriz belki.
Hı. Nereye mesela?
Uçsuz bucaksız toprakların olduğu bir yere. Bağların, bahçelerin, zeytinliklerin olduğu bir yere. Çocuğunu güvenle büyütebileceğin, gerçek bir ailenin ne demek olduğunu öğreneceğin bir yere.
Çok uzak gibi.
Belki de fazla yakın. Yıllar sonra ilk kez beni sen görmek istedin.
Bugün en küçüğümün doğum günü. 24 yıldır her doğum günlerinde onlara hediye hazırlıyorum. Onlara sarılıp hediyelerini vermeyi hayal ediyorum.
Nerede olduklarını bildiğimi söylemiştim. İstersen ben ulaştırırım.
Hayır.
Beni görmek istediğinde akıllı mantıklı düşünüp doğru karar verdiğini ummuştum.
Doğru. Karar verdim. Teklifini kabul ediyorum.
Cahide,
Bundan sonra yanında olacağım.
çok teşekkür ederim.
Ama bir şartım var.
Ne istersen kabulüm.
Kızlarımdan uzak duracaksın. Onların hayatına karışmayacaksın. Uzaktan dahi olsa onların hayatına müdahale etmeyeceksin. Seni tanımayacaklar. Beni de.
Onları benden uzak tutmak için kendini mahrum ediyorsun, öyle mi? Bu kadar mı çok korkuyorsun benden?
Teklifimi düşün.
Ebru,
Efendim abla?
bunları sen al.
Nasıl yani ben alayım?
Senin ailen geniş. İhtiyacı olan birine verirsin. İstersen satarsın.
Abla sen delirdin mi? Kaç yıldır uğraşıyorsun bunlarla. Hem çıkınca kızlara...
Kızları aramayacağım. Bunca yıl bensiz yaşadılar. Bundan sonra da yaşarlar. Böylesi daha iyi.
Senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
Eşyalarımı almak istiyorum. Eski evden. Ama yalnız gidemem.
Tamam sen çık, ben de geliyorum. Hem bugün senin doğum günün, belki bir şey yaparız.
Unutmuşum ki. Ama gerek yok zaten. Hiçbir şey istemiyorum.
Yolda bir daha konuşuruz.
Sen iyi bir adamsın. Teşekkür ederim.